Recep Tayyip Gültekin ismim. 1990 doğumlu, Avusturya'da yaşıyorum. Dünkü birinci Viyana'daki olayda bizzat bulundum. Arkadaşla Mikail Özen'le Castelletto'da bir şeyler içmeye gidecektik. Arabayı park edeceğimiz esnasında birden bir silah sesini duyduk. Bir bayanın yaralandığını gördüm. Arabadan indim, direkt yukarıya doğru, olay yerine doğru koştum. Olay yerine vardığımda bayanı aldım. Casablanca diye bir bar var, onun içine soktum. Arkamı döndüğümde teröristle yüz yüze geldik. Aramızda bir 5 metre kadar bir mesafe vardı. Siper aldı üzerime doğru, ateş etmeye çalışacaktı. Orada ben yerde yuvarlanıp siksak koşarak kaçmaya çalıştım. Kaçtım da orada bir ateş açıldı. Orada pompalı tüfeğin açtığı şarapnel parçaları ayağıma isabet etti birisi. Orada polis dairesine gittik. Polis dairesinde polislere durumu anlattık. Tesisatını anlattık, teröristin üstünde neler olduğunu. Geri Schwedenplatz'a geldiğimizde bir bayan yolun ortasında duruyordu. Yaşlı bir bayan. Onu aldık. Donau tarafında tramvay vardı. Tramvayın içine koyduk Mikail Özen'le beraber. Ondan sonra görüntülerde gözüktüğü gibi U-Bahn'da Mikail Özen'le beraber siper aldık. Bir polise ateş açıldı. Polis orada yaralandı. Orada kimse müdahale etmeyince polislerden Mikail'e dedim yani biz yapacağız bunu, ne olursa olsun, canımızdan da olursa onu biz yapacağız, biz kurtaracağız dedim. Oraya gittik, koştuk, taşıdık. Mikail ayaklarından tuttu, ben sırtından tuttum. Ambulansa kadar 100 metreye kadar bir yürüme yaptık. Ambulansın içine polisi devrettik. Ondan sonra güvenli bölgeye gittik. Güvenli bölgede bekledik 3-4 saat kadarıyla. Aşağı indik. Polise neler olduğunu anlattık. Durum bundan ibaret. Polis hiçbir türlü bizden şüphelenmedi. Hiçbir türlü kötü davranma veya sert davranma gibi hiçbir şey yoktu. Tam tersi. Orada hüzün vardı. Üzüntü vardı. Polislerle konuşurken hepsi şok içindeydi. Hani ters duruma hiçbir zaman düşmedik. Güzel bir şekilde anlattık neler olup neler bittiğine. Kendileri de bize teşekkürlerini iletti. Ondan sonra biz oradan ayrıldık. Ben bir hastaneye gittim. Ayağımdan röntgen yaptırdım. Ayağımda şu an şarapnel parçası bulunuyor. Ameliyat olmayacak çünkü bayağı derine girdiği için, kaslara zarar vereceğimiz için ameliyat bulunmayacak. Ondan beraber yaşayacağız. Ama her şey Allah'a şükür iyiyiz. Durumumuz iyi. Yine olsa yine yaparım.
Bunu anlat sen yani bu şarapnel parçasının hala burada kalacağını anlatırsın.
Şu an gördüğünüz gibi ayağıma tam bu kısmına isabet etti.
Evet.
Şu an içinde hala bir şarapnel parçası bulunuyor. Ama küçük bir yara, önemli bir şey değil. O içinde bulunacak. Yani hayırlısı.
Düşünüyorum ama şöyle bir gideyim. Şimdi bu ekmek pişmiş oluruz böyle.